Beni burada tutmaya hakkınız yok.
İki cinayetin zanlısısınız Osman Bey. Kısa süreliğine alıkoyabilir sizi.
Neyle suçlayacaksınız beni?
Önce güvenlik görevlisi Serdar Bender'i öldürmekle suçlayacağız. Serbest güvenlik kartına el koymak için.
Neyin giriş kartı?
Bakım evinin Necmi Ertürk'ü öldürmek için.
Turan abi.
Dur be kardeşim. Osman niye öldürmek istesin Bahçıvan amcayı anlamıyorum ki.
Sizin dört yıl önceki törende söylediğiniz bir cümle yüzünden Sayın Başkanım. Ee, Latife Merdan'ın belgeselinde izlemiştik bunu. Bu arada sırası gelmişken söylemem gerekiyor. Gerçekten harika bir belgeseldi. Ee, mutlaka izlemelisiniz. Biz başkomiserimle beraber izlemiştik.
Büyük bir keyif aldım.
Necmi Ertürk'e bir söz vermiştiniz, hatırlıyor musunuz? Eğer iki bin on üçe kadar yaşarsa bu zaman kapsülü yerinden çıkartılıp açılacak ve kitabın son bölümü kapsüle eklenecekti.
Doğru, söz vermiştim kendisine.
Bunu göze alamadınız Osman Bey. Çünkü kapsülün içerisindeki mektubun açılma ihtimali aklınızı başınızdan almıştı. Önce ihtiyarı korkutup öldürürüm sandınız. Gece yarılarında tehdit telefonları açtınız ona. Belli ki olmadı, onu öldürmeye karar verdiniz. Bu kapsülün içerisinde sizin de mektubunuz var Osman Bey. Yüz yıldan önce kimselerin okuyamayacağını güvenerek yazmıştınız bunu.
Ben de mektup yazdım geleceğe. Aile fertlerimden, belediye görevlilerinden de aynısını yapmalarını rica ettim. Buyurun. Kutu burada.
Başkan herkesin bir şeyler yazmasını istemişti. Bakalım Osman Bey neler yazmış. Başkomiserim siz okumak ister misiniz?
Olur.
on dört Nisan iki bin dokuz tarihinde Kaan Tüzün'ü arabamla ezerek öldürdüm. Ortaya çıkıp suçumu itiraf edecek, cezama razı olacak cesaretim yok. Kendimi asla bağışlayamayacağım. Osman Meriç. İşte itiraf türküsü.
Polisin en yakın dostu.
Turan abi sen beni çocukluğumdan beri tanıyorsun.
Ben seni hiç ama hiç tanımamışım Osman.
Yemin ediyorum kazaydı.
İçkiliydim. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Ayılıp evden çıkacak hale geldikten sonra bir baktım. Tampon yamulmuş. Kan var. Böyle saç, tüy gibi şeyler yapışmış. Bir hayvan olmalı diye düşündüm. Ne olur bir hayvanı ezmiş olayım diye yalvardım.
Ahmet, derhal götürün şunu.